E, Y G A'yı biraz anlatacak olursam e, hemen bir ekran paylaşmak istiyorum sizinle. E, şu an sunum görünüyor diye düşünüyorum. E, Y G A aslında geleceğe umutla bakmamızı sağlayan çift kanatlı gençler yetiştiren e, bir sivil toplum kuruluşu. iki bin yılında kuruluyor Sinan Yaman tarafından. E, bir, o, bu Y G A'nın aslında misyonunu özetlemek gerekirse e, Harvard'da bir makale vardı iki binlerin başında. E, Competent Jerks, Lovable Fools. E, bu ne demek? Aslında e, donanıma sahip olan insanlar bunu dünyanın iyiliği için kullanmıyorlar. E, tamamen kötülüğü için kullanıyorlar. Ama bir yandan da çok iyi insanlar var ama onlar da dünyayı değiştirme kab-, kabiliyetine, o donanıma sahip değil. Aslında şu an YetGen'in de e, bu ikisini, hani Y G A'nın o misyonu da gerçekleştirdiğini görüyorum. E, Sinan abi de hem bu e, vicdan kanadını hem de donanım kanadını birleştirip çift kanatlı gençler yetiştirme üzerine bir sivil toplum kuruluşu kuruyor. E, bu e, aslında Y G A'da e, lise ve üniversite öğrencilerinin bir programı oluyor. E, bu programda Y G A zirvesiyle başlıyor. E, her sene elli bin lise ve üniversite öğrencisi Y G A programlarına katılmak için e, başvuruyorlar Y G A'nın web sitesinden. E, bunun ilk aşaması da Y G A zirvesi. E, elli bin içerisinden seçilen iki bin kişi e, Zorlu P S M'de düzenlenen son üç senedir e, Y G A zirvesine katılıyorlar. Burada hem e, Y G A'lılar, Y G A'lı girişimciler, gönüllüler sahnede yer alıyor. Bir yandan da e, örnek aldığımız rol model e, iş insanları da var. E, bu sene on iki Aralık'ta düzenlenecek zirve. E, koronadan dolayı son durumda ne olur e, onu kestiremiyoruz ama e, başvurular da e, büyük ihtimalle sonbaharda başlayacak, Eylül e, ayında başlayacak. Eğer siz de bu yolculukta, e, bu yolculuğa başlamak isterseniz e, sonbaharda e, başvurabilirsiniz. E, Y G A'nın son beş senesi biraz daha o sivil toplum kuruluşu bakış açımızın değiştiği kısım oldu. E, Normalde S T K'lar hani daha kampanyalar, projeler yapar ama böyle sosyal inovasyonlar, dünya çapında e, sosyal inovasyonlar çıkarmıyor. O yüzden Y G A'yı anlatmakta da biraz zorlanıyoruz. E, Y G A'nın şu anki sürecinde aslında beş yılında e, toplam beş tane girişim çıktı. E, Bunlardan bir tanesi WeWalk. E, Belki duymuşsunuzdur. Akıllı baston görme engelliler için. Sadece e, o e, bastondaki hani belin altındaki engelleri algılamıyor. Aynı zamanda belin üstündeki engelleri de görüyor. Ağaç dalı, durak tabelaları gibi. Bir yandan da telefona bağlanabiliyor. E, o yüzden görme engelliler için aslında devrimsel bir buluş. E, Edison ödülünü ilk kez geçtiğimiz yıl e, Türkiye'ye getirdi. E, aynı zamanda Aralık'ta da iki bin on dokuzun e, Time tarafından en iyi icatlarından biri seçildi.
E, şu anda da e, pek çok ülkede, yirminin üzerinden ülkeye e, ihracat yapıyor e, akıllı bastonları. İkincisi Twin. E, Twin bu Anadolu'ya gittiğimiz bilim e, seferberliği kapsamında gönderilen bilim setleri. Hem robotik setlerle çocuklar o e, yetkinliklerini kazanıyorlar ama bir yandan da e, bu hardware kısmı, software kısmında da bir tane mobil uygulaması var. Orada, orada da çocukların e, zamanlarını efektif geçirmeleri için bir kurulmuş platform. Diğer bir girişim temiz yaratıcı teknolojiler. Onlar da Türkiye'nin ilk e, yüzer güneş sistemi hidrosoları hayata geçirdi. E, bunun dışında Piri ve Poilabs var. Piri e, sesli mobil uygulaması, aslında rehber uygulaması. E, Poilabs de indoor navigation sağlıyor. Yani görme engelliler aslında e, A V M gibi yerlerde navigasyonlarını e, bulamıyorlar. Outdoor gibi olmuyor. Aslında Poilabs de beacon teknolojisiyle bunu hayata geçiriyor.